If only I could.
Şunu açacağım onda birbirimizi patlatalım.
Patlatma var mı onda ben? Sekme falan var.
Ha.
Of oğlum katliam olur lan.
Bayağı katliam böyle.
Noob balamış yarine. Beyler bir şey söyleyeyim mi? 2 saniye frene basın.
Söyle. Sen bir veletsin.
2 saniye.
Hayır.
Ben de basacağım bak.
Hayır.
Bakalım güvenebiliyoruz mu birbirimize?
Hayır basmak yok.
Hayır.
Yiğit ne yapıyorsun? <laughs>
Bir beklerim katliam olacak gibi hissettim orada da olmadı.
Abi.
Furkan abi sakın çarpma. Senle biz takımız.
Herkes tek mi?
Aynen bu kez herkes tek. Lan! Burak!
Ya abi!
<laughs> Hadi eyvallah.
<laughs> Burak!
Patates olmuş lan bu.
Burak!
Abi orgazm mı geçiriyorsun abi?
Burak! Bana koyayım senin.
Ne oldu orada?
Abi böyle tam böyle köşeden vurdum. Hafif sola kadar lap diye aşağı düştü sonra.
<laughs> Ah wallride.
İnşallah düşersiniz. İnşallah. İnşallah düşersiniz.
Abi bu arabayla düşmek zor yalnız. Bu arabayla düşülmez.
Harbi bayağı imkansız bir şey söylüyorsun. Babamın da bıyığı oldu.
Selamun aleyküm hayırlı günler.
Lan videodayız.
Videoyu bastılar.
<laughs>
Şok şok şok.
<laughs>
Stüdyoda bastılar.
Videoyu basan kişi Onur.
Ne videosu yapıyorsun? GTA 5 mi?
Aha.
Gay tabi.
Burak var ya Burak, DNF şerefsizi, ezik Burak.
3 yarıştır birinci oluyorum gerizekalı.
Düşün ne kadar kötüyüz.
Neyse.
Yetişeceğim siz oğlum, kaçmayın.
Şimdi aa spiral var burada.
Kaçmayın, buraya gelin. Demek dün akşam
Ali videoda neşe kattılar bak görüyor musun?
Bekliyoruz kardeşim.
dün akşam kapıya basıp kaçanlar sizsiniz ha. Buraya gelin çabuk. Sizin alet olası sizi.
Ya.
Abi oha biri sekti orada. <laughs>
Şşş.
Yiğit sen mi sektin?
Duvara çarpan bendim. Onu diyorsan.
<laughs> Tamam. Evet onu diyorum.
Şşş. Onları öğrenmesine gerek yok.
Lan! O kadar da değil be. O kadar da değil ya. Nasıl durdum ben orada?
Oha yuh. Güzel çarptın duvara ha. Tebrik ederim. Arkamdan biri gümbür gümbür geliyor.
Wallride. Pardon wallride.
Gel buraya.
Gel buraya.
Gel.
Arkadaşlar bak, beklemek sevaptır ha.
Ha, gördük beklemeni.
Sevap mıdır?
Beklemeni gördüm. Bak bak bu da sevap.
Ses çıkmadı.
Çıkmadı.
Hareket.
Çıkmadı. Çaktırmayın.
Şşş.
<laughs>
Duygularımdan hemen lütfen. Yapamıyorum ki şu an. Gel.
Pembe kim pembe? Önümdeki pembe kim?
Benim.
Hop haydi
Ben.
Lan amına koyayım.
Üçüncü müsün sen?
eyvallah.
Piç. Lan kaza yaptım.
Hadi eyvallah. Oğlum bir de bu iki tur mu? Oha. Aa, öldük abi. Sefere çıkalım isterseniz.
Daha ben birinci tur bitiremedim var ya.
Furkan ya çekil.
Ben de arkandayım. İyi nasıl ikimiz de.
Ha bu arada Furkan abi de.
Lan alamadım amına kodum seni, alamadım.
Allah.
Furkan <laughs> beraber kaldık biz burada seninle.
Ali.
Yiğit 5 çay içmek ister misin?
Gel oturalım köşeye.
Saat 5 bu arada, 5-6 geçiyor. Hadi eyvallah.
5 şey diyorsun.
Ha?
Saat burada 4 ama neyse.
Nasıl 4 lan? Ben de 5. Saatim yanlış. Bak.
Geri zekalı ya.
<laughs>
Gençler bir bekleseniz be 2 dakika. Ha şöyle bir 10 saniye bekleseniz ya.
Ağzınız.
21 saniye fark nedir oğlum ya?
27 saniye Furkan abiyle benim aramda.
Ha bir bekleseniz koçlar be ha.
Senle de 25 saniye lan.
Ben bekledim kardeşim. Ben bekledim. Yeter bu kadar. Bana yeter. Hadi görüşürüz beyler. Bu kadar beklemek size fazla.
Rüzgarın sesini duy böyle.
Ağzını kapa geri zekalı ne kaçacak? <clears throat>
Ay.
Ali hadi Ali.
Geri zekalı.
Yetişemiyorum.
Patates.
Yetişebilsem mına koyacağım da yetişemiyorum.
Patates.
Ah, lanet olsun. Lanet olsun, kaza yaptım. Fuck. Fuck. Mayday, mayday.
Oha nasıl düşüyor hayvan evlatlar. <laughs> Ne yaptın oğlum sen orada düşüyorsun?
Geliyorum.
Havada bir de nitro bastım var ya, hayvan gibi uçtum böyle.
Bak şimdi.
Yanınıza çıkacaktım.
Sen kardeşim.
Geliyorum.
Şurada iki yanlayın beyler. Woodstock yapın.
Abi first person nitroya basınca böyle
Ali hadi Ali.
Hadi.
götümüz başımız sallanıyor böyle.
Lan çekil önümden. Ya çekil. Lan hayır çekil. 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 Uçtum aşağı. Al işte amına koyayım. Ya çok geride kaldım ya.
Buraya sürüldü mü Furkan? Furkan!
Adam oyunu çözmüş ya.
Hadi eyvallah. <laughs> Furkan da düştü.
Ulan sen var ya sen. Bittin ya. Sen bittin oğlum.
Var ya. Destroyer gibiyim ya. İki kişi aldım.
Sen bittin oğlum var ya.
Burak var ya garanti birincisin ya, lanet olsun. Mükemmel bir öldürüş ya. Çıldırıyorum ya.
Abi 20 saniye var aramızda ya. Furkan 31 saniye var.
Var ya nasıl ikisini de yere düşürdüm ya bildin. Yarışı değil onları da düşürmeye fokus attım daha demin. İkisi de gitti temiz. Furkan. Oo.
Bekle sen bekle. Sen şimdi göreceksin.
<laughs>
Sen şimdi göreceksin.
Bekledim. Bekledim geldi mi?
2 saniye frene bas da gör. Aramızda da 7 saniye var.
1, 2. Tamam.
30 saniye var lütfen.
Yuh. Burak ne yaptın mı oğlum?
Kardeşim ben olmasam tabii.
Tabi gizli ajansın sen. SS ajanı.
Şey Weapon X.
Uçuyordum gene ya. Oley be! Geç oradan. Ne fark eder ki? Gene çok şey ya. Hızlı.
Abi ne hızlısınız. Siz kullanamıyor musunuz bu arabayı? Ben çok rahat kullanıyorum şu an.
Ali hadi rüzgarını al onun.
Ayıptır sorması, nasıl alacağım?
Yiğit sen acı çekiyorsun değil mi orada? Yiğit.
Ne?
Sen acı çekiyorsun değil mi orada?
Hayır abi, ben bunları da yok ediyorum.
Furkan abi çekil önümden. Furkan abi çekil. Ya!
Allah cezanı vermesin.
<laughs>
Lanet olsun.
Ya saçmalığa bak ya.
Ben Wallride'da kendimi yere sürttüre sürttüre gidiyorum. Çok zevkli oluyor yerden gitmek.
Ya amına koyayım ya.
Abi saçmalığa bak ya.
Sonuncu kere oldum ya.
Gördün mü şey? Görmedim ben de hani. O kardeşin göreceksin göreceksin. <clears throat> Biri göreceksin diyordu, öldü diyor. İlginç değil mi ya? Allah Allah, işe bak ya.
Abi bu arabalar ne kadar yakıyordur acaba? Çok merak ettim.
Çok.
<laughs> Çok iyi. Abi muhabbete bak ne kadar yakıyor.
<laughs> Abi şimdi bak, arkada jet motor olduğunu düşünürsen ve bundan normal benzin kullanma anlayabilirsin yani.
Oğlum bunlar saatte kaç yakıyordur lan? Allah bilir.
<laughs>
Bu arada bence şöyle uzun yollar var ya, orada bunun direkt benzinin bitmesi lazım. O kadar yakaladım.
Oğlum bir saatte benzin biter lan bunların.
Ben şimdi Bugatti
Kanka motoru açtığın gibi benzin biter zaten.
<laughs> Benzin biter ama bak.
14 dakikada benzini bitirmeyi sağlayabiliyorsa maksimum diyorum sana bak, maksimum 30 dakikadır.
Benzin değil benzin.
O da şeyle hani böyle deposu falan büyüktür o zaman. O da ciddi bir maksimum. Eyvallah olsun. Gelmeyin. Çık. Kış.
Geliyoruz.
Kış.
Hadi Furkan abi göreyim seni.
Yok görme. Görme, gerek yok görme.
Hadi Furkan abi.
İnsan
Abi çok sıkıcısınız ya.
Yaklaştım yaklaştım yaklaştım.
Leş gibi oynuyorsunuz siz.
Kardeşim yanında olsam sen de eğlenirim. Ben yok ediyorum burada. Hani.
Sen de
Neyse ben duruyorum şu an bu arada. 32 saniye var.
Abi çok korktum, geliyorlar şu an.
Ali senle aramda 32 saniye var benim.
valla şöyle söyleyeyim. Gene uçtum.
Biri geldi. İyi rap yiyeceğiz res.
Oha nereden başlattı ya?
Nuri gel. Nuri videodayız.
Ha siktir ya.
Allah!
Oğlum burada video mu? He.
Hadi. Hadi uçacağım.
Ah ben bitirmişim. Fark etmedim neyse.
Bir dakika 20 saniye mi kaldı? Eyvah. Yetişebilecek miyim gençler?
Allah! Allah öl!
Hayır.
Yetişemezsin Ali. Ali yetişirsin hadi hadi Ali.
Hadi. Hadi. 4, 3, 2. Ya diskalifiye olmadık işte. Bu kadar basit işte.
Aha. Oğlum nasıl patates ettim ikiniz ama. Ay lanet olsun ya.